Merhabalar herkese, ben Pedant. The Precinct'in yeni bölümüyle devam ediyorum. Bir karar aldım. İzlenmeler bayağı düştü. O yüzden sadece böyle çete üyelerini yakaladığımız bölümleri paylaşmayı istiyorum. Zaten hep rutine bindi. Devriye görevleri olsun işte. Arabalar ceza yaz, arama yap, sorgula falan tarzında biraz rutine bindi. Bir şu an sadece ilk defa yapacağımız için bu helikopter görevi var. Bir bunu beraber yapalım istiyorum.
See you up top, Cordell.
Ondan sonra diğerlerini tekrar gösteririm size. Devam edelim. Çatıya çıkalım. Helikopterimize binelim. Aynen. Bu merdivenlerden çıkalım. Ve helikopter devriyesine başlayalım. Bakın bunda nasıl bir görevler bizi bekliyor. Nasıl şeyler bizi bekliyor. İlginç olacak. Uçuralım helikopterimizi. Nasıldı? Space yukarı, C aşağı. Ha. Tamam. Burada böyle devreye mi atacağız? Suç olursa diye. Ya da onlar bize söyleyecek mi? Umarım söylerler bize. Çünkü ben buradan şey göremiyorum. Nerede ne var? Kim ne yapıyor? Sorgulamam lazım yani adamları yukarıdan ne bileyim. Şurada araba var. Heh.
Multiple sightings of a 1032 auto theft in Litchfield.
Anca böyle şey gelmesi lazım. Gel.
I'm on it.
Gel. Bekle. Takibimizi yapalım. Ondan sonra şu takipte olsun şey çağıracağız.
Steady.
Evet. İki tane doldu mu? Doldu. Önce bir araç desteği çağıralım.
I need backup here.
Copy that. Suspect vehicle was last seen in Ramona.
Gelsin, geliyor, yaklaştı. Gelemiyor. Haritadan oğlum niye geri döndün?
Focus the light on the suspect before we lose them.
Ne yapalım? Kapan olmaz. Yine şey çağıralım. Bir araba daha.
Maintain spotlight coverage. Suspect vehicle last spotted on Fenwick Intersection 3.
Şimdi arabalar gelecek de polisler. <laughs> Hadi oğlum. Yakalayın şuna bir kapan atın hadi.
Dispatch, I need backup here.
Roger.
Nereye atacak kapanı?
Confirmed. Spike strip deployed.
Ara sokağa mı attın? Yo.
Suspect vehicle was last seen in Litchfield.
Oğlum dursan artık. Kapan nereye attın? Merak ediyorum. Haritada da göremedim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
I need that light on the target.
Hadi oğlum yakalayın. Şu
Calling ground support.
şey CTRL'ye basıyorum ki şey olsun hep. Bu mavi şey azalıyor o zaman basınca.
Suspect vehicle identified on Fenwick North Bay.
O azaldıkça iyi oluyor. Bir de şu seviye atlayınca destek şeyine vereyim ya.
Keep that spotlight on the suspect.
Sade arabayla şey çağırabiliyoruz. Kapan. İndin mi? Oğlum bence de daha kaçamazsın yani. Yeter, teslim ol. Haydi lan, nerede oğlum? Hadi memur da çağırdım.
Affirmative.
Yakaladık. Hele şükür. Geri dön devriye noktamıza gidelim. Yüksekten yüksekten uçalım. Bak burada fabrika varmış. Ha, hatırlıyorum burayı. İlk bölümde mi olduydu?
Patrol in the vicinity, attend a street mugging in Chinatown.
Ne olduydu? Gasp kabul et. Şurada. Chinatown'da. Kardeş.
Get that spotlight on the target.
Bence durmalısın.
Steady.
Memur desteği çağırabiliyor muyuz? Çağırdık bir tane de.
Roger that.
Hadi oğlum uç, yakala.
We got nothing. Disengaging from pursuit.
Kaçtı mı? Sen de insan oğlum metroya. Metro. <laughs> Haydi. Lan metro indi bitti ya. Böyle saçma iş mi olur ya? Şimdi dedektif Ferrara bizi çağırdı. Cinayet soruşturmasına yardım et diyor. Adli tıp uzmanıyla konuşmamız lazımmış. Bakalım bizi ne bekliyor burada.
Tell me you got something for me.
Ne buldun? Hadi bakalım.
Oh, I've got something for you, Detective. The victim was immobilized first.
Neymiş o?
Paralytic agent, most likely injected from behind.
Felç edici bir madde.
Once he was nice and helpless, our killer set the scene, arranging him just the way you found him.
Bunu arkadan saldırıp etkisiz hale getirdiler.
And only after that did they finish the job.
O zaman önce. Sonra da
Cause of death, asphyxiation.
işi bitiriyorlar.
But here's the kicker.
Boğulma.
There's no bruising on his neck, no ligature marks.
Nasıl boğuldu?
Correct, because he didn't choke on a rope.
Yastıkla mı?
He choked on that cash, stuffed right down his windpipe.
Parayla mı? Ha. Şu bulduğumuz adam değil miydi zaten?
What a way to go.
So we're looking for a killer with a point to make and a hell of a sense of irony.
Oğlum işte para için sattı muhtemelen onları.
Just what this city needs. Another lunatic who thinks murder is a performance art.
Al sana para dediler, ağzına tıktılar parayı.
Thanks, Pete.
You bet. Hope you catch him.
Muhtemelen olan o yani.
I want you to get back to the murder scene. Canvass the neighborhood. Someone must have seen.
Got it.
Tamam. Hadi gidelim. Şef gel şef. Gidelim araştıralım ne varmış.
Şu yeni bir özellik açtım bu ara. Şu şey azalınca, boşluğa basınca koşuyor böyle. Altta mavi bar var ya. Bir son bir şöyle bir depar atıyor. Hızlı bir hafif hızlanıyor. Turbo gibi bir şey işte araba. <laughs> Kendimize turbo taktırdık. Bayağı koşuyor. İyi oldu bu özellik. Geldik. Kim var kim yok. Şuralarda bazı kişiler mi var? Zile mi basacağız? Hadi bakalım. Ay, orada evet şans yok.
No luck here.
Şuraya bakalım.
Nothing.
Burada da yok. Elbet biri açacak. Yani boşa gelmedik buraya.
No one's home.
Oğlum bu ne? Kimse yok. Orada yok. Burada yok. Heh.
Who is it?
Hello, ma'am. I'm Officer Cordell with the ACPD.
Polis, polis.
We're making door-to-door inquiries about a murder.
Oh, yes, terrible.
Did you see anything?
Gördün mü?
Well, now that you... I was closing my blinds when I saw a car pulling away with no headlight.
Evet diyor.
Do you recall what type of car it
Değil abla.
It was a Revell, I'm sure of it. Beautiful car.
Revel dedi.
My Murray used to own one.
A Revell. What color was it?
Revel hangi araba bilmiyorum.
Hard to say in the dark. White, maybe cream. I'm afraid I couldn't...
Thank you, ma'am. You've been a...
Tamam, beyaz gibi bir arabaymış. Burada var mı kimse? Burada da yok.
No answer.
Sorguladık.
84 to Detective Ferreira.
Ferreira'ya bilgi verelim.
Go ahead. You get anything?
I talked to a resident who said she saw a light-colored Revell near the scene that evening.
Şura mıydı lan? Şuraydı.
Plenty of those in the city.
Adam buradaydı evet.
But it's a start. Leave it with me.
Bu adam bizi çağırdı. Bir bakalım bu sefer ne söyleyecek. En son içeride birileri var demişti. En son görüştüğümüzde. Bakalım şimdi ne bilgi verecek.
Heard you, took down the Viper, huh?
Evet, indirdik.
Poser. I seen bigger fangs on a hamster. Pretty clear he isn't the brains of the operation. You onto this Annie Aggro yet?
Yani o altlardan evet.
Looks like she's the number two. Word on the street says she's planning a little fireworks display.
Bakacağız. Ona da bakacağız. Dimitri Popov, ikinci kaptan. Bunun da bütün delillerini topladık. Şimdi yakalama sırası geldi. Dedektif Lee ile konuşalım.
Hadi. Bakalım ne diyecekler onunla ilgili.
Cordell, we got some decent intel out of that dirtbag Choi regarding the big weapons shipment coming in.
Evet.
Combined with the evidence you've been collecting, we're pretty confident we know the time, the place, the works.
Silah sevkiyatı yapacaklar. Bizi orada mı yakalayacak? Güzel.
The last piece of the puzzle is to catch the perps in the act, so we're not rushing in guns blazing on this one.
Suçüstü yakalayalım.
We wait until the handover is complete. I want you in the chopper with Martinez, tracking targets to help our units on the ground.
Tamam.
I'll write.
Helikopterden gideceğim ben. Helikopterle gideceğim. Helikopterden takip edeceğiz. Tamam. Hadi gidelim. Burada bir yeni silah açmıştım. Ona bir bakayım. Şimdi şu buraya bunu koymak istiyorum bire. Dur, bire copu koymak istiyorum. İkiye de şu şok cihazını. Üçe bu pompalıyı. Dörde de bu M4'ü koyayım. Öbürü de fener zaten. Tamam, o düzenlemeyi de yaptığımıza göre devam edebiliriz. Helikoptere binelim. Helikopter. Oğlum bırak şu silahı, elinde koca silahla geziyorsun ya.
Cordell, Martinez, you read me?
Copy that, Detective.
Duyuyoruz.
We read you loud and clear.
Copy that, copy that.
Okay, head for the docks and hold for my signal.
Copy that, Control.
Tamam. Gidiyoruz rıhtıma. İyice yükseleyim de yukarıdan görelim. Denizin ortasından gittik vallahi. Evet, rıhtım.
There goes the first one, but here comes another. Get the spotlight on him and keep it there. Dispatching cruisers to take him down.
Hangisini yakalayacağız?
Roger that, Control.
Önce bu mu?
Okay, Cordell, it's your time to shine.
Tamam, bende. Bunu yakalayacağız.
Steady.
Öbürü ne olacak? Köprüyü kurtarırız değil mi lan? Bir ara tırstım vallahi vuracağız diye.
84 Adam, requesting backup.
Heh.
Copy.
Backup gelsin hadi.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection 5.
İnşallah bunda çıkar. Bir de öbüründe çıkarsa o da kötü. Barikat kuralım bakalım.
Dispatch, I need backup here.
Nereye kuracağız?
Received.
Aha, o da barikata gidiyor. Vurdu vallahi vurdu. Bunu yakaladık.
Suspect vehicle.
That's one down, but here comes another. Get on him and stay on him.
Tamam.
Copy. On our way.
Bu değil, öbürüne gitti.
I need to find that suspect.
Aha, buraya gelmiş. Buraya gelmiş, buraya. Vay çaka.
Suspect vehicle was last seen on La Coima Bridge.
Yetişiriz ona şimdi ya. Dur. Tamam, geldim geldim. Köprüde. Şu haritada mavili takip ediyor sanırım onu. Evet. İyi bir takip etti hem de. Bayağı bir takip etti.
Buna bir araba daha çağırayım ben.
Roger.
Bizim adam bunda demek ya.
Steady. Suspect vehicle last spotted on Stadium approach.
Hadi. Güzel. Yakalayın oğlum. Öbür araba nerede? Aşağıda kaldı bizim polis arabası. Sen daha çağırayım mı illa? Al. Sen daha çağırdım. Bunu ateş ediyorlar.
Affirmative.
Oo, çabuk. Arabaları yığın buraya çabuk.
Dispatch to 84, message received.
Biz de buradan ateş edebilsek ne güzel olurdu.
Suspect vehicle identified on Bayside Strip. Calling ground support to catch these guys.
Oğlum çağırın. Bütün arabaları çağırın. Şakala bak. Öldürecek bizim polisleri. Hadi oğlum girin, vurun, sıkın.
Suspect vehicle was last seen on Stadium approach.
Haine. Haine sıkın.
You gonna call backup?
Heh, teslim oldu. Yakala. Bu da alındı. Destek çağırmayacağım tabii ki. Niye çağırayım?
And who do we have here? Ah, if it isn't our old friend Popov.
O da yakalandı.
He doesn't look happy at all.
Popov'muş. Popov'umuzu aldılar.
Okay, team.
Hadi gidelim merkeze.
All vehicles and our prime suspect are accounted for.
Briefing'de görüşelim.
All units, return to the precinct for debriefing.
Bunu kendimiz almadık direkt. Helikopterle farklı bir şey oldu. Kovalamacı. Güzeldi. Son görevi de helikopter yapmıştık. Tam da üstüne denk geldi. Hadi bakalım Popov. Ne yapıyorsun?
It's been a while, Popov.
Terrence Lee, you look thin.
Eh, you know me. I just like to stay hungry.
Team.
Your boss has been leaving quite a trail.
Evet, Lee zayıfmış.
Looks like I'll be getting a meal pretty soon here.
Ah, we both know you have nothing on Mr. Wong. That's why they put you on this loser of a case. You and this boy.
That boy is Chief Cordell's son. Show a little respect.
Ya.
He's got more integrity in his pinky toe than you've got in your entire crew.
Yoktur tabii, bizim dürüstlüğümüz nerede olacak?
Oh, my apologies, baby Cordell. Didn't know you'd gone into the family business. Guess it made sense, given how well it went last time.
Haydi. Bak bak bak. Bir de utanmadan laf atıyor babamıza şeye.
You don't have to stick around for this, Cordell. I'll finish up the details and get him back to his cell. Go get some shut-eye. You've earned it.
Evet. Güzel bir operasyonda yakaladık. Hop o enselendi. Çete reisi silah sevkiyatı ele geçirildikten sonra tutuklandı. Güzel. Patron Charles Wong. Orada son adamımız. Diğer tarafta iki adamımız kaldı. Yaklaşık 5 delil burada, 10 delil burada derken 15 delille daha ihtiyacımız var. Devam. Öbür çete liderlerinden devam. İkinci adamlardan. Sonra patronlara geleceğiz. Şimdi bir ceset haberi daha geldi.
Çatıdaymış. Olay yerine gidiyoruz. Dedektif Ferrara çağırdı yine bizi. Ve şu nadir arabayı buldum. Şu an sürdüğümü bir yerde saklanmış gibiydi aynı. Bu taraftan gidelim. Şuradan gidelim ya. Böyle. Lan bu arabada neymiş böyle? Şunu ekip arabası yapsalar mis gibi. Hadi çıkalım. Merdivenden mi çıkıyoruz? Çok güzel. Yani shift'e basmamın, hızlanmamın çok bir farkı yok. Azıcık bir farkı var. Evet, ana adamı asmışlar la buraya.
Looks like a similar MO to the last homicide. Anyway, work the scene. Tell me.
İnceleyelim. Var mı bunda şey?
Jesus, strung up with plants.
İlerle asmışlar hem de.
Strangled by her own merchandise. Poetic.
Detective, I found another card fragment.
Ha, bir kağıt parçası daha bulduk.
Tag it and tag it.
Vardı ya bir tane ilk cesette bulduyduk.
Forensics will want to take a look at that.
Bunda da bulduk. Çık bakalım yukarı. Adam serayı kurmuş buraya. Vay yavrum vay. Köşeye gideyim bir, ne var orada, bir şey var.
Got a purse with an ID.
Bu ne? Kimlikli çanta.
Dispatch, I need a database check on a grizz.
Stand by. Match found. Age 36, resides at Baltimore Terrace. Recently acquitted of drug importing charges.
Uyuşturucu ithalatı.
I remember that case.
Peki.
The DA
Savcı çuvallamış da. Tamam, bu uyuşturucu satıcısı anlaşıldı. Kadın mıymış o? Hiç de bakmadıydım ha.
This is a lot more than personal use.
Ben, Allah Allah.
probably supplying half the city's dealers.
Ablamız iyi satıcıymış. O zaman eğer buysa ki o gibi
Same perp as the Springwood case, no doubt about that.
yani şeyleri de topladık.
So what are we looking at? A vigilante?
Neydi onun
First rule of detective work, keep an open mind.
ipuçlarını?
Anyway, I'll be in touch.
Peki. Valla biz olmazsak yapamıyorsunuz bu işi ya. Dua edin bize. Cordell. Nick Cordell miydi? Neydi? Cordell'dik. Bölgemize geri dönelim. Yaya devriye atıyorduk. Dur bununla değil, şununla atıyordum. Şununla gideceğim. Hı. Kendimize polis arabası yaptık. Böyle sivil bir arabaya binince üstünde siren geliyor diyor.
Ah, be more careful!
Geliyor direkt. Oğlum bu araba ne böyle? Hakim olamıyorum ha. Çok fena. Neyse bölgemize geri dönelim.
Ve gazete manşetlerimiz: tiyatral katil ikinci kurbanını aldı. Evet, adam bayağı yaratıcı bir ölümleri var. Şimdi ayaklarını asmış. Uyuşturucu baronu tüyler ürpertici bir şekilde kendi malıyla boğularak öldürüldü. Hep aynı şekilde, ya parayla ya şeyle. Ve yeterince delil de toplamıştık. Şu Rico, Agro, Eni. İkinci kaptan. Şimdi bunu yakalayalım. Bir kişiyi zaten yakalamıştık helikopterle. Bakalım burada ne yapacağız?
Cordell, the evidence all points to a dangerous plot being carried out by one Annie Agro, the jawhead second in command.
Evet, agresif. İyi. Peki.
She's planting explosives around the city, targeting billboards, or to quote from their literature, fascist mind control out.
O patlayıcı yerleştiriyor. Yok artık.
She's got multiple teams setting charges, and they're going to try to detonate the billboards one after the other for maximum effect.
Oğlum bu neymiş? Bu çok tehlikeli. Aha bu.
I want you in the chopper with Flight Officer Martinez.
Bu adam, bu beter bu kadın. Yine mi helikopter?
When we get a location, you light it up so officers on the
Tamam. Yine bu bölüm helikopter bölümü oldu ya. Hep helikopterde. Hadi bakalım. Ama yine biraz eğlenceli, takip makip iyi oluyor.
Come on, Cordell, we gotta pull pitch right now.
Ama aşağıda birebir direkt mücadele daha bir etkili, daha bir hoş ama olsun. Bu da güzel. Uçalım kaçalım. Haydi bakalım.
We're sending coordinates. Watch for anyone out on the rooftops.
Koordinatları verdiniz.
We have to find them before they can set off the bombs.
Çatıda.
We need to hustle.
Nerede oğlum bu çatıda?
It could detonate any second.
Burada mı? Ben niye göremiyorum? Aha orada. Bulduk. Bulduk. Ha.
Hawk 12 to Central, suspects are sighted. Calling evac.
Tahliye.
Keep that spotlight steady, Cordell.
Bekliyorum.
Copy that, Hawk 12. We're evacuating the area. We may not have the time to stop the explosion. Evacuation complete.
Get clear.
Güzel. Tahliyeyi tamamladık. Burada bunları yakalamayacağız mı?
We've identified the next area.
Ha, ya.
Sending coordinates.
Tamam.
Get over there.
Güzel. Hızlı bir koordine, hızlı helikopter sürmemiz gerekiyor. Oradan oraya, oradan oraya. Koordineyi hızlı yapmamız lazım. Tamam. Onu da yaparız. Onu da deneriz. Burada yakında
We're running out of time. Locate the bomb.
bombayı bulmamız lazım. Nerede bomba?
Ha, burada. Kardeş.
Hawk 12 to Central, second team sighted.
Tahliye edin çabuk.
Clear for evac. Copy, Hawk 12. All citizens evacuated.
Güzel.
It's gonna blow.
Tahliye edildi. Sıkıntı yok. Tamam. Bunları da yakalayın.
Looks like we got everyone out in time. But what?
Başka bir bomba var.
Okay, there's another bomb.
Direkt Annie'nin kendisiymiş.
Looks like this one's the work of Agro Annie herself. Cordell, Martinez, get there. Coordinates inbound.
Geldim.
Jesus, how many explosives do these freaks have access to?
Burada yok. Ha, buradalar.
We need to hustle. It could detonate any second.
Reklam tabelalarından ne istiyorsunuz oğlum?
Central, we see them. Get these people out of there. Line them up, Cordell.
Çıkarttık onları.
Evacuation successful.
Tahliye başarılı.
No casualties reported.
Şimdi kaçıyor.
Positive ID on Annie Agro.
Oo. Hedefimiz kaçıyor. Takibimiz de olsun, bir hemen şuradan bir araç desteği. İyice profesyonel olduk bu işlerde de.
Understood. Steady.
Adamlarda iş yok.
Suspect vehicle identified on Apollo Intersection 5.
Şimdi yol kapatma alacağım. İsteyeceğim. Barikat. Barikatı da
Received.
geçen sefer açmıştım.
Roadblock deployed.
Vurdu vallahi. Hadi oğlum.
Impact.
Yakalayın. Vallahi yakaladılar. Aferin size. Güzel. En iyi yakalandı. Duydum duydum, takip etme, anladım. Tamam. Anlaşıldı. Gidelim merkeze dönelim. Ya bu iş bizim işimiz ya. Bu kadar çabuk hallederiz yani. Tertemiz. Çat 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 çat. Gidelim günü sonlandıralım. Yakalayacağımız kişileri yakaladık. Güzel oldu. Helikopteri de indirdik. Şimdi konuşalım.
Hey, quite the fireworks display you put on tonight, Ms.
Evet, bayağı bir gösteri yaptınız.
Agro.
We're bringing down the system you sold your soul to enforce. How does that feel?
Peki. Bu anarşistlerden herhalde.
Like a boil on my ass. An unpleasant sensation, but nothing I haven't dealt with before.
Haydi.
Personal sacrifice is the cost of a new world made in our image.
Is that a yes?
You won't get another word out of me about raising.
Jilet.
This may surprise you, but I appreciate your clarity.
Hadi bakalım.
You decide you want to sing, you know where to find me. We're done here, Cordell.
Jilet miymiş bunların patronu da?
Let me know if you dig up anything on the
Peki bulursak haber veririz.
Pyro Punk bomba serisi. Jawhitson Agro Eni tarafından estirilen terör saldırısı. Yakalayacağız. Hepsini temizleyeceğiz. Ustura'yla Charles Wong kaldı. Güzel. Pek bir şeyimiz kalmadı. Bu bölüm için bu yeter. 3 kişi mi yakaladık? 3 kişi yakaladık sanırım. Bir de ekstra helikopter görevimiz var. Güzel, bitiremedik bu bölümde. Niyetim bu bölüme hepsini tamamlamaktı ama bayağı uzun sürüyor delilleri toplaması. Bu bölüm için böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.